Baron sus Baron. Bello. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş artık ipler kopmaya başlıyor herhalde. Raskol eskiden başım belaya bulaşmasın, bana dokunmuyorsa hiç umurumda değil havalarındaydı. Dokunduğu zaman sadece müdahale ediyordu Boss'a. Ama şimdi Boss'a hırlamaya başladı. Boss da ona karşılık veriyor, görüyorsunuz. Boss da ona dikiliyor. Buradaki hırlamanın sebebi şu. Raskol orada kemik yerken Boss oradan geçince hırlamaya başlıyor. Raskol, Boss da ona karşılık veriyor. Boss bütün mekanı boydan boya işemeye çalışıyor. Ben de arkasından hortumla devam ediyorum. Normalde etraf temiz ama Boss'un işemelerini <laughs> yıkıyorum mecburen. Yani mekanın sahibi benim diyor. Raskol de diyor ki o işi geç. Raskol'ün şu anda bakın şimdi gene gidiyor. Şimdi hiçbir şey yapmayacağım bak. Bak bak. İyi. İyi bakın bakın bakın. Bakın Raskol onu kesiyor sürekli. Kemiği var. Oradaki kupkuru kemikleri bile sahipleniyor arkadaşlar. Eskiden bunu Boss'a yapmıyordu işte. Ben eskiden sadece Jack Russell'lara yapıyordu. Şimdi Vurgun'a, Reyna'ya, Boss'a hepsine yapmaya başladı.
Raskol'ün arka tarafı biraz daha yüksek arkadaşlar. Bu da demektir ki ön biraz daha kalkacak herhalde. Yani büyüme devam ediyor. Bunda büyüme biraz daha devam edecek. Şimdi hazır bu video denk gelmişken şunu da söyleyeyim. Yani bazı çocuk demeyeyim de yani genç arkadaşlar var. Çocuk değiller bakıyorum. Yani çok da 10 yaşında çocuk değiller sonuçta. 20-25 yaşlarında olan genç arkadaşlar şöyle diyor. Yani abi bu köpekleri birbirine gıcık kaptırma. Bunlar kardeş olur, çok güzel anlaşırlar diye bize fikir, akıl veren genç arkadaşlar var. Yani onlara yorum yaptıkları için teşekkür ederim sadece. Yani bakın Baron'a nasıl davrandığını görüyor musunuz? Bakın Baron'a resmen abi gibi davranıyor. Ama Boss'a artık hiç taviz vermiyor Raskol. Direkt çok da güzel bir V8 motor var onda da. Motor açılacak ama biraz daha dur. Şimdi o arkadaşlar öyle diyor ya. Yani biz burada köpekleri birbirlerine zıt etmiyoruz yani. Raskol Boss'la zaten anlaşamaz. Bunu yani aslında 5 yaşında çocukların da anlaması gerekir. Anlarlar belki de. Ama bu arkadaşlar bize böyle fikir verenler, akıl verenler oluyor. Bu köpeklerin yapısında zaten liderlik var. Bunlar birbirleriyle anlaşamaz yani. O da lider olmak ister, bu da lider olmak ister. Ölümüne kapışırlar yani. Şimdi Narkoz'la Escobar'ı sanki ben birbirine zıt kaptırmışım gibi yorum yapıyor arkadaş. Yani öyle bir şey yok. Bu köpekler zaten birbirine giderli olan köpekler. Ya biz tamam ara sıra karşılaştırıyoruz bunları ama o karşılaştırmamızdan birbirlerine gıcık kapmamışlar. Zaten birbirlerine kurulan köpekler bunlar. Şimdi Boss'la Raskol'ü az önce gördünüz. Boss şu an onu kesiyor. Bakın Boss şu an onu kolluyor oradan. Görüyor musunuz? Raskol de onu kesiyor. Şimdi Boss kalkıp, bu aslında videoda değildik arkadaşlar. Raskol Boss şu odunların oraya işedi. Orayı yıkadım. Raskol oradan hırlamaya başladı. Orayı niye işiyorsun dedi. Normalde Boss'u içeri koyuyorum.
Böyle içeri koyarken biraz böyle hani bağırıyorum, hadi girin içeri falan filan. Vurgunu falan şey yapıyorum. O ara benden yani çekiniyorlar, birbirlerine bir şey demiyorlar. İçeride hiç birbirlerine ses etmiyorlar. İkisi çekiliyor köşesine. Orada uyuyorlar zaten. Orada hiç oyun oyun olmuyor. Dışarı çıkınca Vurgun da oynuyor boz. Sonra Jack Russell'ları çıkartıyorum. Onları dışarı çıkardığım zaman böyle biraz daha hani farklı bir moda giriyorlar sanki. Şimdi bugün biraz daha açıkçası işler değişmeye başladı. Yani eğer içeride ileride birbirlerine hırlama mırlama gibi bir şey olursa bir daha Boss'u Raskol'ün yanına koymayacağım. Yani şu an içeride birbirlerine girseler bile yine bir şey olmaz. Ayırırız onları. Ama tabii o bize bir sinyal. Ondan sonra bir daha içeri koymam Boss'u. Dışarıda yine oynatmaya devam ederiz. Dışarıda beraber koşturuyorlar. Ha, dışarıda da yine birbirlerine gider yaparlar ama iş ciddiye bindiği zaman, yani daha ilerleyen zamanlarda tabii ki ayıracağım onları. Şimdi şunu da söyleyenler oluyor. Hatta Uğur Delice diye bir arkadaş var. O sürekli yorum yapıyor, biliyorum onu. Görüyorum yorumlarını. O da şöyle bir tez savunuyor arkadaşlar. O da diyor ki yani bunları sen bırak, birbirlerinin patronunu seçsinler. Yani birbirlerini çarpsınlar. Çarpılan bakacak ki ben buna kafa kaldıramıyorum. Yani bu beni eziyor. Ben artık sesimi çıkarmayayım. Artık buranın reisi Raskol ya da Boz. Artık yani ikisinden biri birbirlerini çarpsınlar. O da öyle diyor. O çünkü sürekli yorum yapıyor, görüyorum. O da yani daha önceleri çok köpek beslediğini, köpeklerden anladığını savunan bir arkadaş. Tabii olabilir ama şimdi bu dediği doğru olsa bile ben bunu yapamam arkadaşlar. Yani şimdi karışmayayım onlara, birbirlerini boğsunlar. Ya sonuçta bunlar yaralandığı zaman bunlarla uğraşan benim. Yani burası yani şöyle bir şey de değil yani, çoban köpeği olsa karışmam belki. Mesela Baron'la Raskon hani neyse veya bakın Vurgun'la şey yaptı, çok karışmadım. Vurgun'la Reyna'ya da karışmadım. Reyna en son biraz zorda kaldı. Öyle karıştım, ayırdım Reyna'yı, yani Raskol'den aldım. Vurgun'u da son dakika ayırdım ama tekrar başladılar. O zaman dedim ki hem bir videoda da gözüksün. Ben zaten ayırıyorum Vurgun çünkü çok karşılık vermiyor Raskol'le. Reyna daha çok karşılık verdi yani. Reyna biraz savaştı. Ama Vurgun bir dalıyor. Ondan sonra Raskol şeyi ele alınca yani Raskol tutuyor harbiden yani. Bu sefer Vurgun kendini savunmaktan geçiyor. O zaman müdahale ediyorum yani.
Şimdi o arkadaşın dediği bu köpeklerde yani bayağı birbirlerini bir yaralar açabilir arkadaşlar. Yani öyle bıraksam kim kimi çarparsa liderlerini belki doğrudur, kendileri seçer liderlerini ama bu şimdi biri alabay biri dur dur kızım çık, hayır. Biri alabay biri şey yani çoban köpeği yani bunlar hayır bak sakın kafanı sallama. İçeri gir gel. İçeri gir gel. Yani ya bu Boss daha ufakken arkadaşlar Escobar ona dalmasına rağmen o da Escobar'a dalıyordu. Yani Escobar Allah'tan onu tutmamışken Escobar'ı hemen tuttum aldım. Ama Escobar'ı tutup almama rağmen Boss Escobar'a saldırdı yani. Bu böyle bir köpek. Bu hiç yani Raskol bunu dövse bile bu köpeğin geri vitesi olmaz yani. O da demektir ki birbirlerini öldürene kadar devam ederler yani. Şimdi bu mevzuyu dogolar için de söyleyenler var. İşte köpekleri bırak aralarında liderlerini seçsinler diyen arkadaşları da görüyordum. Öyle düşünenler var gerçekten ama bunlar yani dogoların ölümüne kapıştığını, pes etmediğini bilmiyorlar herhalde. Ben burada yaşamış olduğum mevzular bir tecrübedir yani. Ben kulaktan dolma, kitaptan okuma değil, direkt tecrübe ederek bunları görüyorum. Yani bayağı uzun süreli aralarında kavgalar etti bunlar. Escobar, Pablo, Korsan, bunları biliyorsunuz. Hepsini zaten söyledik. Zamanında yürüyüşlerde falan olan kavgalar falan. Yani öyle 40 dakika 45 dakika ayıramadığım mevzular oldu. Tek başıma babam geldi sonra yardıma, bir sürü mevzular oldu. Bu köpekler pes etmiyor yani. Bunların ölmeden bunlar pes etmez. Ha ne oldu? O onu diyelim boğdu. Korsan Escobar Korsan Pablo Escobar'ı dövdü. Escobar şimdi onlara boyun mu eğdi? Yani Escobar, Baron Escobar'ı dövdü, boyun mu eğiyor yani? Şimdi kendi gücünü topladı, şimdi gelin diyor. Yani hiçbiri pes etmez. Boşuna köpeklerin kırılmasına gerek yok arkadaşlar. O düşündüğünüz şeyler bence doğru değil.
Yani çoban köpekleri olsa hani onlar hani koyuna sürüye gidiyorlar ya, aralarında lider seçiyorlar sürüde, arazide. İşte bir tane liderleri oluyor olabilir. Birbirlerini kırıyorlar. Orada çok önemsenmiyor. Çoban çok belki önemsemeyebilir. Sürü sonuçta. Ya da diğer köpek sahipleri çok önemsemeyebilir ama ben şimdi burada bunlar yaralandığı zaman bizim de canımız yanıyor. Belki bizim yaptığımız yanlış da olabilir. Onu da bilmiyorum tam ama ben o işe göz yumamam arkadaşlar. O yüzden ayıracağım onları yani. Biraz daha böyle zaman geçsin. O sürekli bir oyun için vurgundan sıkıldı şimdi. Vurgun dedi ki bu vurgun kalas gibi. Tamam mı? Yeni bir arkadaş arıyor kendine. Vurgunla çok oynuyor zaten bu. Her zaman oynuyoruz diyor bununla. Geçen Lady'ye yazılmaya başladı. Lady <laughs> bir kaptı onu. Ama yani Lady uyarı mahiyetinde kaptı böyle. Boss yani ona karşılık vermedi oyun oynadıkları için. Şimdi Bella'ya da böyle yazılıyor. Bella da hiç ters yapmadı ona. Çok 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 şöyle şöyle. Vurgun bugün de yemeğini yedi arkadaşlar. Yani şu kemikler belli oluyor. Onların belli olmaması gerekiyor. İnşallah biz de ona çalışıyoruz. Yemek yemesi için yani elimden geleni yapıyorum. Yürütüyorum. Biraz böyle yukarılarda yürüsün, gelsin, yorulsun, yesin. Yani oynuyor zaten burada sürekli. Jack Russell'lar zaten dışarı çıkıyor. Onu yemeğini yemek için ya git yanımdan git. Yemeğini yemek için hep tedirgin ediyor. Yemeğini yesin, bırakmasın. Çünkü onlar çalacak yemeğini. İnşallah daha iyi olacak. Ama bu Reyna'ya, yani Reyna'ya zayıf diyen arkadaşlar da var. Reyna zayıf değil. Vurgun tabi biraz zayıf. Onu kabul ediyorum. Vurgun'un burada fizik olarak Vurgun'un fiziği çok güzel durmuyor açıkçası. Ben de farkındayım. Ama kilo alırsa çok güzel olacak inşallah.
Ama ayaklar sağlam şu anda. Koşmasında, yürümesinde bir sorun yok Allah'a şükür. Yok. Ayağına nal mı taktın? Nasıl bir ses geliyor ayağından? Gel içeri hadi bak. Hadi gel içeri benimle. Yeter sana o kadar. Gel. Korsan. Gel bakayım. Ya bu korsan dur. Hayır hayır korsan sen hayır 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 korsan. Hayır korsan içeri gir. İçeri gir. İçeri gir oğlum. Hadi hadi oğlum. Korsan açma orayı hadi gel. İçeri gir. Çık. Çık oradan. Hadi. Arkadaşlar korsan da şu an Boss'la bakın orayı da Korsan da Boss'la şu an anlaşamıyor gibi yani. Anlaşamıyor derken Boss üstüne atlamaya çalışıyor. Pablo'yu da aynısını yaptı. Pablo'nun üstüne atlıyor. Zaten bu kavgalar genelde bundan başlıyor. Esko'ya da aynısını yapıyor. Herkesin üstüne atlıyor. Raskol'le yaptığı gibi. Yani üstüne atladığı zaman Korsan Boss'u çarpar. Pablo zaten Pablo halatla tutuyordum ben Allah'tan ki eğer serbest ileride bir yerde olsaydı kapmıştı Boss'u. Şöyle. Çok güzel. Evet burada arkadaşlar korsan gün batımını izliyor. Buradan görüyorsunuz. Korsanın manzarası bu şekil. Bella bak sakın kafanı sallarsan var ya ama bak üstüm temiz ha. Hayır Bella. Hayır Bella. Dur Bella ya git de. Bak sürecek bak bunu. Bella bak üstüm temiz. Bella. Üstüm temiz. Git.
Tamam gidelim. İçeri git. Hadi içeri git. İçeride arkadaşlar odaları var. Oraya giriyorlar. Orada da suları var. Aşağıda da var. Burada da var. İstedikleri yerde duruyorlar. Gece korsanı kapatıyorum burada. Camı açıyorum. Korsanı kapatıyorum çünkü korsan artık geceleri hiç susmuyor arkadaşlar. Sürekli borazan sesiyle konser veriyor bize. Tamam Bella sen bir yanından git. Sen kafanı sallayacakmışsın, su içtin. Hemen buradan kaçayım ben. O çünkü su içti arkadaşlar. Su içince kafasını sallıyor. Salyasını vuracak bana sonra. <laughs> Bella. Bella. Korsan geldi mi oğlum? Korsan bak. Ya şu hamleleri yapma bak. Kapacak seni bak. Hı? Korsan. Hani oğlum? Ama böyle şimdi masum. Küçük. Şimdi bunu böyle dışarıda bırakıyoruz arkadaşlar da yani ilerleyen zamanlarda böyle bırakabilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Büyük ihtimalle bırakamayacağız. Yani bu tellerden buraya saldırırsa bu Raskol de saldıracak, Allah korusun. Yani bunu aşağıdaki kafese alacağız herhalde. Aslında ben burada serbest dolaşmasını istiyorum. O güzel oluyor burada. Harbiden mekanı korumada çok iyi. Kapıya kimseyi yaklaştırmıyor. Ağzından ateş çıkıyor. Ben yokken şuraya kimse yanaşamıyor yani. Ben korkuyorum o kapıyı kıracak da. Yani çünkü çok güçlü bir şekilde yükleniyor kapıya. Menteşelerini attırmasa iyidir. Jack Russell'lar şu an Venüs, Küçük Kutu ve Mars burada. Onlar biraz daha zaman sonra şimdi çıkaracağım. Şu kitiyi mitiyi çıkaracağım. Yemekten sonra olduğu için.
Pablo'm benim. En akıllı sensin Pablo. Sen çok akıllısın Pablo. Adamsın sen. Yani burada Baron'la Pablo'nun yeri zaten hiç değişmez. Diğerlerinin yerlerini değiştirebiliyoruz şartlara, durumlara göre. Yani aşağıya yine Boss'u alacağız herhalde. Esko burada çünkü Pablo'yla susmuyor yani. Tamam tel var, bir şey olmuyor ama susmuyorlar yani, birbirlerine giriyorlar. Boss öyle şey Escobar gibi şapşallık yapmaz. Çünkü Escobar oradan atlıyor. Pablo yemek yerken Pablo'ya bakıyor. İşte Pablo'yu kızdırıyor. Anlıyor musun beni Pablo? Ben de yoksam burada zaten o zaman Pablo da ona çok kötü davranıyor. Pars, Paris, Kitty, Prada burada. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Gel. Gel. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Boss gel bakayım. Gel Boss. Gel oğlum bakayım. Tamam sen. Boss. Dur. Bak Boss. Taktı belli kafayı. Gel buraya bak. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi belliye kafayı taktı. Yeni hedefi belli herhalde. Dana Boss. Aferin oğlum benim. Kütük ya. Maşallah. Bak o odunları alma ha. Bak sen alıyorsun değil mi oğlum? Bırak. Çık. Her gün bir odun koparıyor buradan ya. Odunu alıyor ki odunu kemiriyor. Hayır. Hayır Boss. Şşt, Pars. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.